Kaymak, hurma ve tahinle şöyle bir iftariyelik yapılıyormuş. Koş deniyorum. Geldim. Kafaları karıştıran bir tarif. İftariyelik deniyor ama sahurda sakın yemeyin. Sahur için biraz fazla enerjik olabilir. Başlamadan aşağıdan abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şöyle bir bütün kaymağı koyuyormuşuz ilk olarak. Bunu böyle eriteceğiz. Kaymak da çok severim. Kaymağımız eridi. Şöyle sıvı bir formda oldu. 10 tane hurma koyuyoruz. Bunun oranlarını yarı yarıya düşürebilirsiniz. Sahurda yemeyin dememin sebebi hurma, kaymak, susam, tahin. İftara kadar çok enerji patlaması yaşayabilirsiniz diye. Kaymak böyle kendini çekene kadar karıştırıyoruz. Sahurda yesen yoksa tok tutar. Eminim tok tutacağına. Koku var ya, oy çok iyi. Kaymak kendini çekti. Tabağa alıyoruz. Bunun üstüne biraz tahin, biraz da susam. Tahin koyuyoruz, niye susam koyuyoruz? Aynı şey değil mi? Görüntü gayet güzel duruyor. Hemen deniyorum. Of. Açarsın bununla. Bununla direkt oruç açılır. Çok iyi. Hiç bu kadar güzel bir şey olacağını tahmin etmezdim. Tahin, kaymak, susam, hurma aşırı güzel birbirine yakışmış. Sahurda yememeyi tercih ederim ama kesinlikle iftarda yerim.